Asenkron motorlar, endüstrinin kalbi olarak bilinir. Peki, bu motorlarla neler yapılabilir? Hadi, birlikte keşfedelim. Motorlar, elektrik enerjisini mekanik enerjiye dönüştüren cihazlardır. Asenkron motorlar, alternatif akım ile çalışan en yaygın motor tipidir. İki temel türü vardır: monofaz, tek fazlı ve trifaz, üç fazlı. Monofaz motorlar, genellikle ev aletlerinde kullanılırken trifaz motorlar daha güçlüdür ve endüstride sıkça tercih edilir. Asenkron motorlar, statordaki manyetik alan ile rotordaki akımların etkileşimi sayesinde çalışır. Rotor, statorun manyetik alanına yetişemez, bu yüzden asenkron olarak adlandırılır. Monofaz motorlarda iki bağlantı ucu bulunur. Trifaz motorlarda ise üç faz bağlantısı, R, S, T ve bir nötr bağlantısı yapılır. Asenkron motorlar, otomasyon sistemlerinde kritik bir rol oynar. İşte birkaç örnek. Konveyör sistemleri, ürünlerin bir noktadan diğerine taşınmasını sağlar. Pompa sistemleri, fabrikalarda su veya sıvı transferi yapar. Fan ve havalandırma sistemleri, büyük tesislerde iklimlendirme sağlar. CNC makineleri ve torna tezgahları, hassas üretim için kullanılır. Vinçler ve asansörler, ağır yüklerin taşınmasını mümkün kılar. Tarım makineleri, sulama sistemlerinde kullanılır. Bir trifaz motorun tipik çalışma voltajı 380 V, monofaz motorun ise 220 V'dur. Motor gücü, watt veya kilowatt cinsinden ölçülür ve genelde plaketi üzerinde belirtilir. Motorun dönüş yönü, faz sıralamasını değiştirerek kontrol edilebilir. Motorun hız kontrolü için ise frekans invertörleri kullanılır. Bu cihazlar, motor hızını ve torkunu hassas şekilde ayarlamanızı sağlar. Asenkron motorlar, endüstrinin vazgeçilmezidir. Bu motorlarla otomasyon sistemleri tasarlamak, teknolojiyi anlamanın ve uygulamanın güçlü bir yoludur. Siz de kendi projelerinize başlamaya hazır mısınız?